Tatil mevsimini fırsat bilen dolandırıcılar boş durmuyor. En çok kullandıkları yöntem kurumsal işletmelerin internet sitelerini kopyalamak. Peki internette tatil rezervasyonu yaparken nelere dikkat edilmeli? Ayrıntılar haberimizde.
Yaz ayları geldi, dolandırıcılar harekete geçti. Erken rezervasyon yaptırmak isteyen tatilciler dolandırıcıların tuzağına düşüyor.
Zaten genelde hep sosyal medyadan bu tip şeyler yapılıyor. Son iki üç yıldır bu gerçekten bizim de başımızı ağrıtan bir tehdit. Yazık, günah.
E, bu tür sıkıntılar yaşanıyor. Yoksa çok mağduriyetler oluşuyor. Bir sahte profil açıyorlar işte. Otellerin isimlerini çekip, hesap açıp, insanlara ulaşıp insanları dolandırıyorlar.
Rezervasyon dolandırıcılığında her sene aynı yöntem kullanılıyor.
Resimlerde gördüğü dairenin, evin olmadığı çıkıyor ortaya. Veya başka bir otelden yer ayırtılmış gibi görünüyor ama öyle bir yer yok. Hayali yerlere hayali paralar. Yani paraları yatırıyorlar ama geldiklerinde öyle bir yerin olmadığı çıkıyor ortaya.
Ama tabii tüketicinin dikkatli olması gerekiyor ya bu konuda.
Tanıdık kişilerle bir şey yapıp tavsiye üzerine rezervasyon yapmaları lazım.
Daha güvenilir sitelerden bunu yaparlarsa daha iyi olur diye düşünüyorum. Yani.
Dolandırıcı adı üzerinde, üçkağıtçı. Olmaması gereken bir olaylar.
Sezon açılır açılmaz dolandırıcılar en çok bilinen turizm firmaları ve otellerin sitelerini kopyalayıp tatil planı yapanları ağlarına düşürüyor.
Dolandırıcılar erken rezervasyon yaptırmak isteyen vatandaşların peşine düştü. Vatandaşlar beş günlük oda kiraladığını zannederken tatil bölgelerine geldiklerinde hayatının şokunu yaşadı.
Yani rezervasyonun olduğunu söylüyor. Biz de rezervasyonu göremeyince bu sefer e, hangi hesaba yatırdığını soruyoruz. İnsanları bu şekilde dolandırıyorlar. Bu sefer mağduriyet yaşanıyor.
Caydırıcı cezalarla cezalandırılmaları lazım. O yüzden e, bu, bu şekilde çözülemez.
Rezervasyon yapacaklarsa en azından bir tanıdık birisine sormalar lazım. Böyle böyle bir şey var diye. Yani ne dersiniz gibi.
Güzel bir tatil yapayım derken dolandırıcıların kurduğu tuzaklara düşmemek için daha güvenilir siteleri tercih etmeniz ve kalacağınız oteli önceden arayarak teyit etmeniz gerekiyor.
İşletme sahipleri rezervasyon yaptıracak vatandaşları uyarıyor.
Oteli arayıp e, teyit etmeleri gerekiyor. Otelle irtibata geçerlerse en azından bir mağduriyet yaşanmaz.
Buradan herkese uyarıyoruz tekrar. Yani teyit almadan, karşılıklı teyit almadan kimseye para yatırmasınlar. Dikkat etsinler ve uzun zamandır çalıştıkları firmalarla çalışsınlar. Otellerin kendilerine ulaşmaya çalışsınlar. Böyle aracılarla çalışmasınlar ve kimseye de para yatırmasınlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.